Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Teşekkür ediyorum. Bayramdan öncesinde de Ramazan ayı içerisinde sahur programlarında, iftar programlarında Şanlıurfa'daydık. Birçok ilçede olduk. Sivil toplum kuruluşları programlarımızı gerçekleştiriyoruz. Basın kuruluşlarında programlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yoğun bir bayramlaşma programı oldu. Hilvan'da oldu, Suruç'ta oldu, Ceylanpınar'da oldu, Viranşehir'de oldu, Şanlıurfa merkezde oldu ve tabii ki diğer hemşehrilerimizde aradığımız, tebrik ettiğimiz mesajlarla bayramlaşma programı oldu. Gittiğimiz her yerde şu soruyla karşılaştık. Şunu gördüm, onu paylaşmak istiyorum. Çözüm süreci nedir, nasıl gidiyor, ne olacak? Bölge hassas, bölgeyi yakından ilgilendiriyor. Çünkü Ceylanpınar'daki hadiseler var, Akçakale'deki hadiseler var. Bu önemli. Burada son derece bir kararlılık var. Demokratik paket önümüzdeki süreçte var. Ve sürecin dilini kullanmamız gerektiğini söyledik. Ayrıca içeride ve dışarıda süreci sabote etmeye yönelik, sürecin olumsuz bir şekilde sonuçlanmasına yönelik bazı provokasyon veya provokatörlerin olabileceğini, buna hassasiyet göstermelerini ifade ettik. Bir başka karşılaştığımız soru da özellikle insanlar yaklaşan belediye seçimlerinde adaylarla ilgili ve şu anda ilimiz büyükşehir olduğuna göre 3 tane arkadaşımız merkez ilçenin içerisinde teşkilatlanmada ilçe başkanlarımız olarak atanacaklar. İdari kadroda kaymakamlarımız atandı. Bunlarla ilgili daha çok bu sorular soruldu. Zaman her şeyin ilacıdır. Bekleyip görmemiz gerekir. Şunu söyleyeyim. Aday olmuş olacak arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Fakat bu süreç içerisinde temiz bir siyaset olmasını istiyorum. Demokrasinin kurallarının işlemesi adına herkesin hakkıdır. Hizmet için yola çıkmış. Allah kolaylıklar nasip etsin. Biz asla birbirimizi çamura tutmazsa izi kalır felsefesiyle siyaset yapmamamız gerektiğini Şanlıurfalı da buna dikkat edecek ve bu süreçte insanlar yıpranmadan, bu süreçte insanların izzetiyle, insanların onurlarıyla oynanmadan bu sürece herkesin dikkat etmesi gerektiğini özellikle ifade ediyorum. İnşallah bu süreç ülkemiz, milletimiz için hayırlı olur. Ancak bilelim ki bölgemiz hareketlidir ve ülkemiz dışındaki cereyan eden bütün hadiseleri yakından izliyoruz, izlemek durumundayız. Önümüzdeki süreç içerisinde ülkemizin demokrasi anlamında, ileri demokrasi anlamında, kazanımları anlamında ülke adına ne gerekliyse bugüne kadar o adımları attık, o adımları da atmaya devam ediyoruz. Şanlıurfa'dayız. Geçmişte seçildiğimiz günden bugüne çok fazla Şanlıurfa'da hemen hemen her hafta sonu bir defa 3 gün, 4 gün Şanlıurfa'da olduk. O şekilde de programlarımızı o kapsamda da devam ettiriyoruz.
Ve sahayı hiçbir zaman boş bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız. Diğer milletvekilleri arkadaşlarım, Sayın Bakanımız, efendim burada atanmış ve seçilmişlerimiz hep beraber son derece Türkiye'yi önemsiyoruz, bölgemizi önemsiyoruz, Şanlıurfa'yı önemsiyoruz ve seviyoruz. Onun için de Şanlıurfa'ya ne yapsak azdır diyoruz. Bir kez daha tüm hemşehrilerimi sizler aracılığıyla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Vekilim, Suriye ile ilgili dün Türkiye sınırına yakın bir yerde bombalama meydana geldi. 3 kişi öldü bugün. Bugün yüzlerce kişi de Akçakale sınır kapısına geldi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Biz bu süreci dediğim gibi bölge hassas ve önemli konular cereyan ediyor. Bu süreç bizim dışımızdaki, yani bizim ülkemizin bir sorunu değil. Ancak bizim ülkemizin sorunu anlamıyla biz bunu ifade ediyoruz. Neden? Bu bir insanlık sorunu. Orada zalim bir anlayış ve yönetim kendi insanını mübarek ayda ve bayram gününde katletmeye devam etti. Onun için biz diyoruz ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, artık geç kalıyorsunuz, bir insanlık dramı yaşanıyor. Ne yapacaksanız lütfen bu sese kulak verin diyoruz. Bölgede özellikle Akçakale'de, Ceylanpınar'da, Suruç'ta son derece etnik ve son derece tehlikeli oyunların sınır dışında Suriye'de oynandığının farkındayız. Ceylanpınar'da, Akçakale'de, Suruç'ta, Şanlıurfa'da göstermiş oldukları sağduyudan dolayı buradaki yaşayan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Oralarda oynanmak istenen çok büyük oyunlar vardı ama halkımız bu oyunların hiçbirine prim vermedi. Bir kez daha sizler aracılığıyla onlara teşekkür ediyorum. Sabırlı olsunlar. Evet, sabrın sonu selamettir. Bilsinler ki biz ülkemizdeki ne olursa olsun, hangi yerden gelirse gelsin, insanımız hiçbir zaman sahipsiz değildir ve angajman kuralları çerçevesinde zaten Milli Savunma Bakanımız açıkladı. Misliyle cevap verdik, vermeye de devam ederiz dedi. Dolayısıyla sahipsiz değillerdir ama bu süreci biz dualarımızla, biz inançımız doğrultusunda bir an önce kardeş kanının son bulması adına dua edeceğiz ve Suriyeli kardeşlerimizi biz bağrımıza basarak onları ağırlıyoruz, ağırlamaya devam edeceğiz. Bugün itibariyle Şanlıurfa'da toplamda baktığımızda son derece çadır kentlerde sayıları inanınız şu dakika itibariyle bilmiyorum. Ancak Türkiye'deki bizi misafir ettiklerimiz 204 bini bulduğunu Dışişleri Bakanlığı'ndan öğrendim. Ve 1,5 milyar dolar gibi bir rakamla Suriyeli kardeşlerimizi evimizde ağırlıyoruz. Onun için onlar bizim her şeyimiz, inancımız gereği her şeyimiz. Her şeyden önce insan oldukları için onları ağırlamaya devam edeceğiz. Şanlıurfa'da göstermiş olduğu misafirperverlikten dolayı da bir kez daha tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimi kutluyorum, teşekkür ediyorum.